Evet arkadaşlar, geçtiğimiz videoda bomba bir altcoin sepetiyle birlikte olmuştum. Sizlerle tam 20 adet altcoin'den oluşan bir sepeti sizlerle paylaştım. Ve ayrıca o videonun içerisinde bir çekiliş vardı. Son videoya dönüp bakarsan görebilirsin. 4000 TL değerinde bir kripto para cüzdanı hediye edeceğim. Çarşamba günkü videoda çekilişin sonuçlarını açıklayacağız. Arkadaşlar bu video Shiba genelinde bir video olacak. Metrik sitelerine baktığımda Shiba ile alakalı aramalar bu aralar artmaya başlamış. Shiba tarafında insanların bir yöneliminin artmaya başladığını gözlemliyorum. TikTok olsun, YouTube'da yorumlar olsun, işte Telegram'da özel mesajdan olsun Shiba ile alakalı sorular alıyorum. Geçtiğimiz boğa sezonunda Shiba 1 dolar olur mu soruları kendini revize etmiş. Shiba 1 sent olur muya gelmiş. Arkadaşlar öncelikli olarak zaten bir ayı sezonundayız hali hazırda. Boğaya yavaştan hazırlanan arkadaşlarımızı görüyorum. Onlar buradaysa bir videoyu beğensinler. Sayımızı bilelim. Ayrıca abone olmayı da lütfen unutma. Abone olmak tamamen ücretsiz zaten biliyorsunuz. Şu an Shiba'nın arzı 589 trilyon adet. Bakın trilyon diyorum. Çok ciddi bir arzı var Shiba'nın. Öyle 1 sent olabilmesi hele zaten ayı sezonunda mümkün değil. Boğa sezonunda da çok ciddi bir para girişi gerekiyor. Her gün milyonlarca Shiba yakılsa bile bu 589 trilyon adet arzı bitirmek <laughs> neredeyse imkansıza yakın. Yani çok fazla bir arz var. İstediğin kadar yakabilirsin. İstediğin kadar burn yap. Bu şu demek, bilmeyenler için söyleyeyim. Kimsenin erişiminin olmadığı bir cüzdana transfer ediyorsun ve bu coin dolaşımdan çekiliyor. Bu sayede de arzını düşürmüş oluyorsun. Enflasyonist bir hareket. Evet, Shiba'da böyle bir enflasyonist bir hareketin olmasını ben olumlu buluyorum. Genel olarak ben Shiba'ya olumlu bakan taraftayım. Bunu her videoda söylüyorum. Belki sıkılmışsınızdır artık. Bir ekosistem coin'i olmaya başladı. Shiba'nın yanında Bonda bizi güldüreceğini düşünüyorum boğa sezonu için. Shiba'nın son, yanlış hatırlamıyorsam piyasa değeri 4.2-4.3 trilyon dolar civarındaydı. Şunlar olursa Shiba 1 sent olur <laughs> söylüyorum. Kısa vadede olabileceğini düşünenlerden değilim Shiba'nın 1 sent. 5.8 trilyondu yanlış hatırlamıyorsam arzı. Şu an en son baktığımda 4.2-4.3 milyar dolarlık bir piyasa değerine sahipti Shiba. 1 sent olabilmesi için 5 trilyon dolarlık bir paranın girmesi gerekiyor bu arzla birlikte. Geçtiğimiz boğa sezonunda 2-2,5 trilyon dolarlık bir total market gibi gördüğümüzde akıl alır gibi bir para değil bu. Hiç mantıklı gelmiyor. O yüzden Shiba 1 sent olur mu sorusunu soranlara değil ama Shiba 1 sent olacakçılara buradan ben el sallamak istiyorum. Şu an mümkün değil. Daha önceki videolarda söylediğim gibi bir 9-10 yılı var 1 sent için. Şu anki arzda. Nasıl olur Shiba 1 sent? Her gün ne bileyim Milyarlarca, milyarlarca, yani belli bir roadmap belirlenir. Milyarlarca Shiba yakılır. Bakın milyonlarca demiyorum. Milyarlarca. Ayda bir 100 milyarlık Shiba yakılır. 50 milyarlık Shiba yakılır. Belli bir vadede evet bu 1 sente ulaşabilirsin. Böyle bir roadmap açıklanmasıyla birlikte tabii bunun haberiyle ciddi bir para girişi olacaktır. Ama Shiba için 1 sent şu an bu arzla arkadaşlar şunu diyebilirsin, birçok proje bu fiyatlardan 1 sentlere geldi, 10 sentlere bile geldi. Aynı şey değil. Shiba'nın arzı muazzam seviyelerde. Sağlam bir yakım mekanizması bize gerekiyor. Sağlam bir roadmap gerekiyor. Bakın bu saydıklarım. Bu saydıklarım olursa Shiba 1 sent olur ama şu an çok uzun vade haricinde 9-10 yıl dışında şu anki şartları baz aldığımızda Shiba'nın 1 sent olma ihtimalini ben görmüyorum. Burada da kimseye bir hayal satmanın hiçbir anlamı yok. Hiçbir faydası yok. Şunu söylemem gerekiyor. Şunu söylemem gerekiyor. 1 sent olmazdı ama boğa sezonunda piyasaya milyarlarca dolar bir para girişiyle birlikte Shiba olsun, Bono olsun, Dogecoin olsun, Bitcoin, Ethereum'u zaten saymıyorum ya da o altcoin sepeti videosu yapmıştım ya, ben o tarafta biraz umutluyum. Shiba da tabii ki de buradan ciddi bir nasibini alacak. Buna katılıyorum. Shiba'da ciddi yükselişler ben bekliyorum boğa sezonu için. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.